Canlı yayında olacak. Nurullah Bey'i bir göreyim ben. Sonra fotoğrafı sana göstereyim. Nurullah Bey'in çekindiği bir şeyler var ama ben her şeyi ekranda söylemek istiyorum. Kimseden de korkmasın Nurullah Bey. Nurullah Bey, kimseden korkmayın. Yayınımızı soruşturma savcımız, Cumhuriyet Savcımız, Jandarma Komutanlığımızı takip ediyorlar. Hiç merak etmeyin. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu var Nurullah Bey. Siz de bir şeyleri biliyorsunuz. Kimseden korkmayın, çekinmeyin. Bu Hikmet Efendi ne demiş? Onu birazdan açıklayacağım ben de. Şimdi Seher, sana bir fotoğraf göstereceğim. Bunu göstereyim mi göstermeyeyim mi? Çok düşündük, çok taşındık. Sen acaba bazı şeyleri yanlış mı hatırlıyorsun Seher? Sence ben sana ne göstereceğim? Bazı şeyleri yanlış hatırlıyor olabilir misin? Eksik hatırlıyor olabilir misin?
Olabilir.
Yanlış hatırlıyor olabilir misin? İşte böyle bakınca ben diyorum ki yani olay bambaşka yani. Bize ne söylemiyorsun Seher? Neyi saklıyorsun?
Abla hani bir şey saklamıyorum ya.
Gel o zaman Seher. Gel yanıma. Gelin arkadaşlar. Ne oldu Seher? Göstereceğim bir tane daha fotoğraf daha var. Neden bakamadın Seher? Bana bak. Bir şeyleri hatırlamana yardımcı olabilir diye gösterdim sana o fotoğrafı ben. Ne oldu Seher? Ne oldu Seher? Çok merak ediyorum. Şoka mı girdin? Ne oldu Seher'cığım?
Gelmiyor ya. <laughs> Gelmiyor ya, gelmiyor ya.
Gökhan, telefonu verir misin bana? Onu ver, evet. Şimdi göstermeyeceğim. Birazdan göstereceğim ama. Nasıl gelmiyor aklına Seher? Niye burada kaldık? Bu yayını ben burada yaparım yani. Dizlerinde derman mı kalmadı?
Ama
Beni görün. Seher'e bir fotoğraf göstereceğim. Seher'i görmeyin. Elimde, elimdeki telefonu göstermiyor, göstermiyorsunuz değil mi? Ha, tamam. Bir şey daha göstereceğim sana Seher. Ne oldu Seher? Sende nasıl bir çağrışım yaptı? Arkadaşlar beni yüzümü görür müsünüz? Ya da Seher'in yüzünü görün. Seher'in yüzünü görün. O fotoğrafı hiç kimsenin görmemesi lazım. Sana nasıl bir çağrışım yaptı Seher? Al telefonu. Seher bana bak. Bana bak. Bana bakar mısın? Bir şeyleri hatırlamana yardımcı olmaya çalışıyorum. Allah'ım yardım et ya. Seher hatırla bir şeyleri, kurban olayım bak. Baban da diyor ki can güvenliğimiz yok diyor. Korkuyor adamcağız. Selem'de de. Tut elimi. Tutmak ister misin? Niye dondun Seher? Anlat da bu yükün altından kurtul artık Seher'cim yani. Biliyorum, gördüm. Bir şey söylemek ister misin? O fotoğraf sende neyi çağrıştırdı? Bir şeyler hatırlamana yardımcı oldu mu?
Ya zorluyum beynimi, yemin ederim zorluyum yani.
İsmail'in fotoğrafını gösterdim sevgili izleyiciler.
Zorluyorum ya.
Olay sırasında İsmail'in bir fotoğrafını gösterdim. Yazık günah değil mi o çocuğa Seher?
Bana günah değil mi baba ya?
Sana da günah ama, ama o hayatını kaybetti.
Bana değil mi?
Sana günah. Dur. Ha? Sana da günah. Ama o hayatını kaybetti. Ve sen de bu olayın artık bir cinayet olduğunu düşünüyorsun.
Döveceğim Mehmet ya.
Yardım et Allah'ım, yardım et artık.
Aklına ne geldi o İsmail'in fotoğrafını, olay yerindeki fotoğrafını görünce? Ne düşündün Seher?
Katil.
Ne düşündün Seher?
Şu gece o bir şey düşünmedim ya.
Şok geçirdin değil mi? E halbuki cesedi sen bulmuştun. Hani?
Ben buldum. Orada da Taner çıkardı.
E niye o zaman şok geçiriyorsun? Niye şok geçirdin o zaman İsmail'in fotoğrafını görünce?
Oradan da Taner çıkardı.
Ama sen cesedi sen buluyorsun.
Ben sadece karşısında gördüm. Bu da yüzünü şeyini görmemiştim.
Sen hiç aşağı inmedin. Acaba yukarıda bekledin mi? O sırada Taner'le şey mi onu öldürdüler sen yukarıda beklerken babanın söylediği gibi. Seher kaldıramayacağın ne yaşadın sen orada? Niye anlatmıyorsun?
Abla bir şey anlatmamak değil ya. Bak zorlayın her gün Allah'ın günü. Zorlayın kendimi ya. Bir şeyler hatırlayın, bir şeyler düşünürüm de ya. Burada vardım yattım mı düşünüyorsunuz acaba benim ya.
Niye hatırlamıyorsun?
İyi bir... Elimden gelene kadar zorlayın ya. Zorlamıyordum mu düşünüyorsun? Burada vardım mı, burada vardım uyudum mu düşünüyorsun ya. Her gün Allah'ın her gecesi o anı yaş ben yaşıyorum ya. Bir şey olur, bir şey hatırlarım da, bir şey yardımcı olurum da ya.
Ya bu çocuğa yazık günah değil mi?
Ben yazık günah değil demiyorum ki zaten ya.
Sana da, sana da yazık, ona da yazık.
İşine gelmiyor.
Bir işine gelen varsa sizsiniz ya.
Konuşma, ben acı yaşıyorum şu anda.
Acı yaşamam demem ki ben kimseye ya.
Kalkabilecek durumda mısın? Gökhan yardım etsin, gidelim oraya.
Kalkalım.
Ha? Kalkalım mı?
Lan ben artık.
Dermanın mı yok?
Ben demedim oraya araba çek de ya. Yemin ederim ben demedim, Allah çarpsın ben demedim ya.
Sen dedin. Yık burada göreni.
Kur'an çarpsın ben demedim araba orayı çek ben demedim dedim abla ya.
Yık vur.
Ben de her gün bir gün öyle her şey ortaya çıksın da elimden gelen her uğraşın ya, çaba gösterin ya. Kimse çıkmasın dediler ama ben çıktım ya.
İsmail'in fotoğrafını görünce, İsmail'in fotoğrafını görünce, İsmail'in fotoğrafını görünce yüzünde, yani aklına ne geldi?
Ya yaşadım her şey geldi abla ya. O arabadaki acının boşunu
Bak çocuğun halini gördün.
gördüm.
El izi. Çocuğun el izi yok sende.
Ne hayat yaşadın ya. Ne hayat yaşadın ya. Seni yaşatan yaşattı. Hani oğlumun elisi çıkıyor mu? Çıkıyor mu? O da yalan, bu da yalan.
Silmişler, temizlemişler. Hepsini temizlemişler.
Oğlumun elisi çıkıyor mu?
Demiyorsunuz mu bana Faruk'un bir sürü şeyi vardı tanıdık köstebek bulma var jandarma diye.
Ha, Faruk'un jandarma içinde bir köstebeği mi var?
Demediniz mi? Her şey bilgi oraya gidiyor diye.
Ha, ya ona bilgi giden biri olduğu iddiası var, evet. Aynen. Bilgiler ona gönderiyor. Bizim bildiğimizden başka senin bildiğin ne var? Hadi gel yerimize geçelim mi?
Gitti ya. Oğlum gitti ya.
Hadi bakalım, ben de kalkacağım inşallah.
Ne yaşadın o dağda? Yaşatan yaşattı seni o dağda. Yaşatan yaşattı.
Gökhan yardım et sen Seher'e. Seher'e yardım et.
Benim oğlum hayatta değil.
Gel kamera arkadaşım gel.
El izi yok sende ya. El izi yok.
Bir de onu etti, bunu etti de kuru kuru iftira atıyor.
Ya temizlemişler ya, temizlemişler!
İftira!
Temizlemişler! Ben de bile çıkmıyor be!
Temizlemişim, sen temizledin.
Belki de çıkmıyor, ben ne yapayım?
Başka kim temizledi?
Ne yapayım?
Hani elisi çıkmıyor ya.
Allah Allah!
Allah Allah, işine gelmiyor.
Peşine verirsiniz ya!
Baskı altındaysın. Faruk'tan korkuyorsunuz.
Ben korkuyorum ondan ya!
Katille.
Ben katil falan değilim!
Katilsin.
Katil falan değilim!
Katilsin.
Değilim!
İçim yanıyor, içim. İçim yanıyor anne olarak, içim yanıyor. Kim öldürdü onu? Kim öldürdü? Siz varınca ekip oradaymış. Kim öldürdü yani? Ne söylemiyorsun? Kim öldürdüyse söylesene adam gibi. Yüreğinde vicdan varsa, yoksa bilmem Allah'a havale ediyor.
Benim vicdanım var.
Allah havale ediyor. O da da öyle görüneceği de belli, görünmeyeceği de. Biri sana aldı gitti arabayla koydu. Oğlumu da hallettiler. Sen onun bağırışlarını duydun. Kulakların duydu. Vicdanın el veriyor mu? El veriyor mu? Sen de can taşıyorsun, o da can taşıyor. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Allah alır. Altı aydır ben ölüp ölüp diriliyorum.
Öyle deme, hakaret etme lütfen.
Varınca oraya ekip arkasından araba geldi oğlumun. Öyle olmasa oğlum dağdan kaçardı, kaçardı.
Ya sen elini değirmedin ya. Sen elini değirmedin orada.
Sen Markun'dan
Sen elini değmedin diyor.
De değirmedi ya.
indin aşağı doğru. Oğlum dedi, o da hallettiler oğlumu. Bu göze göze basıp ya.
Susana gitti bir de onları temizledi geldi. Önceden geldi Faruk orayı.
Kaç saat oğlum ipte durdu. Gitmiş gitmiş gelmişler, gitmiş gitmiş gelmişler. Neyle temizlediniz? Neyle ettiniz o arabayı? Elisi çıkıyor mu? Söyler misiniz?
O kadar.
Ben altı aydır ölüyorum diriliyorsun ya. Ne yaşadın sen? Sana ya oğlum bir şey yapaydı, adalet vereydi cezasını. Ben de verdim anne olarak. Ben de verdim, oğlumun arkasındayım. Adalet vereydi cezasını. Böyle ipe takıp da bu şeylik mi?
Katillik değil mi bu? Onun da var anası babası ya, onun da var. Ne diye öldürüyorsunuz? Onun seslerini hiç duymadın mı? Çam dallarına soruyor o. Oğlum nasıl isyan etti diye biri de konuşmuyor. Kuşlara soruyor, görmedik diyorlar. Görenler de görmedim diyor. Bu Faruk katilden. Ben yanıyorum, ölüyorum her gün dünyanın buzunu kozalar içim yine soyunmayacak. Hayatım bitti. Hayatım bitti benim.
Şimdi Seher.
Varınca olmuş olayı sen de o arabaya bindirdiler. Orayı kenara koydular. Ondan sonra hallettiler oğlumu ya. Gözüm aynı şey.
İlk şeyde çocuğu sen elini vermedin orada halletti onlar.
İlk şeyde varınca öldürmüşler oğlumu. Tuzaklara düştü oğlum. Sesleniyorum başbakanına, savcılara. Oğlum tuzağa düştü. Bile bile oğlum tuzağa düştü. Bağıra bağıra gitti oğlum. Kaç saat iplerde durdu. Gitmişler gelmişler, gitmişler gelmişler. Kaç saat iplerde durmuş oğlum. Oğlumun boğazı kopa yazmış ipte. Yok babacı bir çürüymüş de, yok şeymiş de. Onu kime anlatıyorsun ya? Yeni babacın ipi çürük olur mu ya? Akla mantığa sığıyor bu ya? Susuyorsun, susuyorsun. Yok söylesene kim öldürdü? Faruk mu öldürdü? Taner mi öldürdü? İsmail mi öldürdü? Yoksa çevrenden insan mı var kızım? Söylesene ya. Söylesene ya. İçim yanıyor ya. Ben dayanamıyorum ya. Dayanamıyorum ya. Ben her an ölüyorum, her an diriliyorum ya.
İyi misin? Hediyeciğim gel Gökhan, gel müdahale et. Kolonya ver. Hediyeciğim.
Bugün çıkmasa yarın çıkacak. Adalet bugün çıkmasa yarın çıkacak. Gördükçe dayanamıyorum yalnız. Onlar da ceza almasın istiyorum ben.
Seher, ben sana hepsini göstermeyeceğim fotoğrafın. Bir bölümünü göstereceğim. Görmüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ha.